Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build A Boat oynayacağız. Ve bugün yanımda en iyi arkadaşım ve kankam Rip Luffy var.
Kuzuyum.
Kuzu adam. Merhaba kuzu adam.
Mr. Kuzuyum ben lan.
Kuzu.
Ben burada helikopter olacağım.
<laughs> Evet, helikopter olmayı çok seviyor arkadaşım.
Evet. O zaman helikopter. Düğme koymayı unuttum, dönüyorum. İner misin üstünden?
<laughs> Ben bir sineğim, vız.
Ay.
Hayır.
Haritadan uçtum arkadaşlar. Roket benden ayrıldı ama havadayım.
<laughs> Nereye görünmüyorsun buradan? Buradan görünmüyorsun.
Void'e gittim ben. Siyah bir yerdeyim.
<laughs> Kanka kötü kötü haberlerim var.
Ney?
Düğme yok olmuş.
Ne?
Düğme yok.
<laughs> Arkana bak.
<laughs>
<laughs> Şimdi çok şu koltuğunu siler misin lütfen?
Silerim. Kanka Luna Park'ını göster.
Kesinlikle güvenli bir şey yapıyoruz.
<laughs> Evet. Ben buna bayılıyorum.
Hadi bir, hadi bir
Binmeyeceğim, uçuracağım kendimi.
tek tek test edeceğiz hadi.
Hot.
Bay bay.
Zıpla. Oh.
Makine bozuldu. Öbürüne biner misin? Arıza çıktı. Ufacık.
Çok mu şişmanım diyorsun yani?
Ezil.
Ay.
Çok güvenlidir. Kesinlikle çok güvenli.
Kanka ben uçtum.
Burada taramalı tüfeği denemenize izin veriyoruz. Özel yapılmış, tasarlanmış. Taramalı tüfek taret.
Şeker yiyeceğim. Nam.
Böyle biniyorsunuz.
Ahan tarat.
Böyle kontrol edip kamerayı açıyorsunuz.
Iy. Beni vuramazsın.
Böyle
Göster arkadaşlara.
ba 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 ba.
Çuf, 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 çuf.
Whee.
Evet, şimdi çok güzel bir teknik kullanacağız. Şimdi iner misiniz?
<laughs>
İnin. İnin lütfen. Merhaba.
Çarpacaklar beni arkadaşlar, öleceğim.
Yok edeceğim seni. Yok oldu arkadaşlar, görün.
Öldüm.
Arkadaşlar robotun beyni çıktı.
<laughs> Nasıl? <laughs>
Bozuldu arkadaşlar.
Kanka bugün her şey bozuluyor.
Burada Türk uçağımız var. Kesinlikle kalite, kalite güven.
Kanka bu da bozulmasın şimdi.
Kaliteli, kaliteli, merak etmeyin.
Ha, bu kaliteli. Şimdi ben buna bassam kaliteli oluyor mu?
F-31 bunlar. Gidiyoruz.
Saldırın.
Arkadaşlar o kadar kaliteli ki pervane bozuldu.
<laughs> Pervane gitti adamın.
Saldırın.
Kanka jet motorlarından biri çalışmıyor.
Saldırın. Çok kaliteli dediğim gibi tasarruf.
<laughs> Aynen, kesinlikle. Biz çok tasarrufu severiz. Kanka jet roketi bozulmuş. <laughs> Kanka düşüyorum. Yok. Ben güvende değilim.
Bir bucuk.
Arkadaşlar güvende değilim. Her like bir can. Şaka yapıyorum. Like atarsanız atmayın, atmazsanız atmayın. Bana ne? Kanka.
O kadar güveniliriz ki seni öldürmek benim planım.
Kanka bak dikkatli ol, hayatım tehlikede. Oğlum burada beyzbol oynayalım.
Hadi be, senin bloğunu kırmam lazım.
Hayır.
Kırıl.
Benim bloğum senin bloğundur.
Kırılsana.
O blok kırılırsa senin bloğun da kırılır. Haksız değilim.
Altından yapmasaydım keşke.
<laughs>
Siyah altın, obsidyen.
Oy. Kanka benim bloğum kırılırsa senin bloğun da gider.
Arkadaşlar onu öyle öldüremiyorsak böyle öldürürüz.
Hayır. Hayır. Yey, sen daha öldün.
Arkadaşlar geleceğin ünlü YouTuber intihar etti. Şok şok şok.
Oğlum private server'da değiliz, niye kimse yok?
Ne bileyim oğlum.
Sen neredesin?
Arkadaşlar Çok güzel oldu. Bilgisayarım çöktü.
Evet, bu arkadaşım bilgisayarı çoğu zaman çöküyor. Bizim günlük rutinimizdir.
Bir like eşittir kuzucuya bir para, çünkü bilgisayar alması lazım.
Evet. Arkadaşım burada açlıktan kıvranıyor, bilgisayar diyor bana da bil diyor.
Param yok. Kurban bayramı gelmedi. Valorant oynamayayım bir ben.
Kurban Bayramı'ndan önce Valorant oynamasın mı be?
O kadar güzel bir bilgisayara sahibim ki 2.5 FPS alıyor.
Evet, evet. Ben burada şekerden tren yolu yapıyorum.
Nasıl?
1, 2, 3, 4, 5.
Size bilgisayarım düzelirse göstereceğim en kaliteli gemiyi göstereceğim.
Yani öleceğiz diyor.
Buraya sansür koymana gerek olabilir. Sebebini çok iyi biliyorsun. <laughs> Hangi gemi olduğunu sen çok iyi biliyorsun bir kere. Birinci YouTuber. Ben kuzu olarak bir tane iki. Bu gemiyi görmek için hazır mısın?
Hayır. Çok kaliteli diyorsun. Ben kaliteli şeylere hazır değilimdir hiç.
Kalitelinin kalitelisi.
Olamaz. O zaman çok kaliteli.
Bekle.
Ben tren yolumu neredeyse bitirdim.
Bilgisayarın üzerinde arkadaşlar. Veya gör bir tren yolu yapmıştır. Şuradan bir tren yiyeyim de bozayım.
Hayır, tren yolum bozuldu. Tren yolum bozuldu. Aa! Tren yolum daha çok bozuldu.
Sen baksana kanka.
Kanka bu ne?
Kanka biliyorsun.
Tamam, oraya bakmıyoruz.
Yok. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz binin. Oturun, yolculuğa çıkacağız. Hadi otur.
Oraya bakmayacağım. Hat!
Otur.
No, o adam. Hangi adamdan bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz.
O zaman gidiyoruz.
Evet, ölüyoruz.
Arkadaşlar ufak bir arıza çıkmış olabilir miyiz?
Evet, ufak bir tane.
Ama hala güvenliyiz. Bu gemi yok olmaz.
Evet, kesinlikle ufak bir tane. Kanka ölüyoruz.
<laughs> Hayır! Roketler güçlü misin?
Kanka gidiyoruz.
Götürün bizi.
Çabuk ya. Acil durum planı işe yaramadı.
Götürdük.
Ben niye atlıyorum?
Başardım.
<laughs> Ben niye atlıyorum ki zaten?
<laughs> Başardım.
<laughs> Benim adım Einstein.
<laughs> Çok zeki, o kadar güzel ki. Daha sonuçlanmadan aşağı atlayan bir bu.
Ben kaçış planını kullanacaktım.
Arkadaşlar öyle bir portal koymuşsunuz ki portal yüzünden başa tepelendim ve öldüm.
<laughs>
Ödül alamadım. Öbür olan aşırı güvenli bir gemimiz daha var.
Kim? Tamam o zaman kesinlikle biz daha öleceğiz.
Çok güvenli.
He, bu sefer de yine hayır diyorum. Zaten bu Build A Boat'un klasik uçma gemisi.
Şimdi sen bir bin, sen bir bin göreceksin. Ben yanlış gemi yapmışım, pardon.
Kanka sıkıştım. Böyle gidemiyorum. O zaman böyle giderim. Ben süreceğim. <laughs>
Sen mi süreceksin?
Evet. Bunları hiç sürmedim. 5 piston, bir tane yay.
Tamam, yok o.
Kanka inceliyordum ama.
Arkadaşlar size çok güzel bir icat göstereceğim.
Bu adam zaten icat.
Ama geleceğin icadı.
Kanka senin soyadın zaten icat.
Ve buna da kanalın sahibi de bilecek.
He, hayatım tehlikede.
Yani yok. Etmesi lazım. Şimdi ona o kadar özel hazırlıyoruz.
Hayatım tehlikede yani.
Test etmeden olmaz.
Hayır, hayır.
Aslında belki de değil, merak etme. Bunu teste soktum ben.
Ne yani, bu değil mi? Kanka.
2 dakika. Dokunma bu arada, bozulur bak. Dokunursan yok ederim.
Helikopter değil mi? Helikopter değil mi? Helikopter kaç.
Ama ekstra bir güvenlik eklemi var. Ekstra bir güvenlik önlemi var.
Ha, şimdi bunlar beni yakmayacak saçımı.
Yere al. Dur. Senin koltuğun özel, benim içime koyamıyorum. Dur. Senin koltuğun çok güvenli olduğu için, aşırı güvenli olduğu için,
Nolamaz. Kafana koy.
sen bekle dur, bekle bekle, binme. Ya binme dedim o kadar in. Ya bak döndürdün roket.
Kanka bozulmadı.
Şimdi bir şekilde bin. Bin.
Bozulmadı.
Bin. Bin.
Kanka emin misin güvenli olduğunu?
<laughs> Evet. Bin.
Ben yanar giderim burada. Benim adım Roket Adam.
Arkadaşlar güven ya bir bekle dur, güvenlik önlemi alacağım.
Benim adım Roket Adam.
Herhangi bir durum olursa diye paraşüt ekliyoruz.
Her like bir El Fatiha.
Dur. Tamam, paraşütü.
Kanka öleceğim. Kanka öleceğim. Öleceğim bak.
Yok.
%100 eminim.
Bak yok, sen güvendesin.
Kanka 80 tane paraşüt eklesene.
Sen güvendesin, merak etme. O zaman şuraya. Ya
Ben sana dedim. Ben sana dedim.
Aa, paradoksa girmeyi başardık arkadaşlar.
Ben sana dedim öleceğim ben.
Ölmedin ki, hayattasın. Sonsuza dek böyle yaşayacaksın.
Birazdan öleceğim. Kanka şey, Natural Disaster Survival uçan gemi. Şey, uzay gemisi.
<laughs>
Ay.
Video kaç dakika oldu lan?
Bilmiyorum, bakayım. Kanka 12.
Bunları da videoda unutan arkadaşımız garip bir tepkime veriyor.
Kanka 12. Ve az önce gemi gitti. Sen mi sildin bunu?
Silmiş olabilirim ama düşerken pikselleşiyorum.
Launch. Ya saldır.
O kadar hızlı düşüyorum ki pikselleşiyorum.
<laughs> Kanka ben düşemiyorum. Ben burada kaldım.
Arkadaşlar size son göstermek istediğim özel bir gemi var.
Dur geliyorum. Geri doğum
Bu özel gemiyi Luna Park'ın içinde bulunduruyoruz. Çok güzel.
şey mi? O şey mi? Yukarıdaki şey mi?
Gel gel gel. Kaydırak varken nereye kaçıyorsun?
Geliyorum abi.
Kaydırak. O, bir dakika beklesene. Çok iyi bir son ekleyeceğim. 2 dakika beklesene. O kadar zeki olacağım ki inanamayacaksın.
Kanka şey, bu sandalyeler de kaydedilmiş bu arada buraya.
Onları silip kaydedeyim ben, bekle.
Bizim test sandalyeleri. Wink wink.
Evet hatırladım. Kötü anılarım vardı. Ya oğlum onlardan girme, bekle. Renklerini ayarlayacağım. Tabii ki de yeşil yapacağım. Bir sebebini bilmiyorum.
Kanka sarı yap.
Sarı öbürlerine bağlantılı olur olmaz. Şimdi çok daha zeki bir fikrim var. Bunu kaydedeyim de bozulmasın o kadar. Çok büyük bir değişiklik yaptım.
Kanka çok büyük bir değişimdi bu.
Yap. Gel ben. Ana orası da yeşilmiş. Dur dur karıştı.
<laughs> Evet kanka.
Ben bunları da mavi yapıp kaydedeceğim.
Hayır, sarı yap.
Ya sarı yaparsam bozuluyor.
Nasıl bozuluyor?
Renklerle portallar birbirine bağlı ya.
Biliyorum.
Unuttun mu? O yüzden. Tamam, şimdi kaydırağa bindik.
Buna ben bineceğim. Kanka bu şey, çubuk hala burada.
Ya!
Arkadaşlar kaliteli.
<laughs> Hayatım cidden tehlikede. Aa, gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar ufak bir problem çıktı.
Ben gidiyorum sona.
Tekrar deneyeceğiz.
Ben sona gidiyorum.
<laughs> Reset çek.
<laughs> Hayır. Bay bay.
Bari reset çekmesen abonelerini sevmiyorsun.
Yumurta kabuklu. Abonem yok ki, 4 tane var.
Onları da sevmemiş olursun.
Onlar da benim arkadaşlar.
İhanet.
Geliyorum.
Tekrar yumurta olacağız. Bu sefer ufak bir çubuğu açmam gerek. Onu unuttum ben.
Kanka o çubuk en son bozuktu.
Ya ben onu ayarladım, sen gittin ya.
Ha. Tabureleri tutuyorum artık.
Diyordur da bekle. Bozuk lan bu.
Bozuk mu?
Hayır çubuk kayıyor. Dur bir girme, bir girme, bir girme.
Hayır, çubuk kayıyor. Çubuk. Aşkım benim.
Ya oğlum bak sakın fırlama fırlama bak.
Huy.
Şimdi senin amacın fırlayıp
Aşkım benim çubuk. Çubuk benim aşkım benim.
ben fırlayıp portal tuttur.
Portalı ben de sniper yaparım.
Tamam hadi. Hadi ilk sen. İlk sen. Kanal sahibi sensin.
Tamam. İlk benim.
Hadi uç.
Kanka bu şey. Anladın.
Çalışmıyor mu?
Bozuk.
Kanka reset çektin mi? Lan bu hakikaten bozuk.
Bir.
Öbürünü test edin siz. Öbürü de... Ha sen bir kere zıpladın ya, o yüzden oldu. Bir kere bindik mi çıktık mı bozuluyor tekrar.
Bu nasıl bir şey ya?
Yükleyeyim ben.
Başlayacağım sizin de eventinize.
Evet, bozuk yapmışlar maalesef.
Çok güzel bir eventten geliyor.
Şekerci geldi yani.
Şekerim var zaten benim. Ben biniyorum.
Benim de var. Bin. Bin. Hadi git.
What?
Çok güzel tutturdun.
İşte ben hedef tutturmamla bilinirim.
Aha ben tutturdum. Girmedi. Girmedi. Girmedi.
<laughs>
Bıyık. Oha uçtum.
Ben hedefleri tutturmamla bilinirim.
Ufak bir hata yapmışız. Hemen onu düzeltiyoruz. Şöyle yok lan, çok alçak oldu.
Çok alçak.
Bundan sonra biz buraya düşüyoruz.
Fiu.
Biz buraya düşüyoruz.
Kanka buraya düşersek.
Ölüyoruz.
Kanka bu ışınlamıyor.
Şaka yapmışım. Ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben böyle ağlayacağım.
Kanka ışınlamıyor bu. Işınlıyor. Portal paradoksu.
Niye
Ne oluyor? Portal para. Kanka yeşil var zaten.
Kanka şunu kırmızı yapacağım. Şimdi şık diyeceğim.
Kanka şunu da kırmızı yap.
Ya oğlum o zaman ne olduğunu biliyorsun sen. He, benim portalım kalmadı.
Fiu. <laughs> Kanka bak şunu da kaldır. Şunu da kaldır.
Bunları yakınlaştırayım biraz.
Ay düştüm.
Ay düştü.
Fiu.
Şuraya da portal açayım.
Şimdi ben buradan düşüyorum, gidiyorum buradan tekrar yukarıya fırlıyorum. Tekrar da kayıyorum.
Hayya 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 vır vır vır. Bıda bıda vır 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 vır.
Fiu.
Bakalım şimdi çalışacak mı? Tabii ki çalışmıyor.
Geliyorum.
Şimdi reset çekme sıfatı. Oha parçalarım kaydı.
<laughs> Kanka benim reset çekmeme gerek var mı?
Sen bindin ya var.
Fiu.
Hop. Hemen şuradan bir tane şeker yiyelim. Kıpırtı kıpırtı kıp.
Şekerci geldi hanım. Böyle şekerlerim var.
Yumurtaya küçülmüş bir şekilde gireceğim.
Uçurmuş. Küçük yumurta.
Hadi ilk önden ben gideyim. Sen kanal sahibisin, ben konuğum.
Whee!
Bu arada ben her videoda olmayacağım arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Yani.
O zaman önden ben gidiyorum izninizle.
Git.
Bismillah.
Kafana silah tut. Hadi.
Ya ben nasıl bir ıskalayabilirim ya. Hadi sıra sizde. Beyefendi.
Evet çok güzel ıskaladım.
Çok güzeldi.
Ben parçalarımı kaybettim.
Şimdi son bir aletimiz daha var. Gir bakalım kapıdan.
Aa, şey sihir kutusu. Buna binince tekrar şey geri gelemiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar o zaman götürüyorum ben. Dur.
He.
Şunları roketlerini sileyim de aletler uçmasın. Çok para verdim.
<laughs> Çok para.
<laughs> Evet, paradoksa girmeye başladı arkadaşlar.
Kanka açık.
Artık yok oldu.
Kanka.
Oha.
Oğlum.
Lan, lan.
Oğlum açık mavi portaldan geldim.
<laughs> Oy. Durur musun şuna? Şöyle bir şey yapsak durur.
Kanka durmuyor.
Ha, tamam. Tamam, bir dakika. Şimdi çok güzel bir fikrim daha var.
Ha.
Gel. Gir içine, ben de gireceğim bu sefer.
Kanka o nasıl olacak?
Nasıl mı çalıştıracağız? Gider misin konuk beyefendi? Konuk olan benim.
<laughs> Senin mi balon?
Ben. Çekil şuradan şişko.
Ama ayıp oluyor, ikimizin de kilosu aynı.
Şimdi arkadaş Çekil.
Kardeşim ben burayı kapmıştım.
Çekil.
Aa!
Yere.
Aa!
Arkadaşlar denize uçtum.
Kafamı duvara vurdum, acıyor.
Ben denize uçtum. Seninki iyi en azından.
Kanka kafam acıyor.
Ben öldüm.
Bu durmuyor.
Kafam yarıldı. Sen diyorsun.
Kanka bunlar durmuyor.
Videoyu bitirek çok uzun oldu. <laughs> Arkadaşlar bugün videosu bu olsun ya. Çok uzun oldu.
Kanka şey gitti. Ha, sen silmişsin, tamam.
Ne? Kanka araştırma ne yaptı?
Kanka ne oldu? <laughs> Döndür, döndür.
Kanka bir fikrim var bak. Hep istemiştim.
Döndür. Dur, otur.
Bak rica ediyorum senden şu koltuğa oturur musun? Hayır hayır in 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 hayır in.
Aa, düşündüm şey.
Şu koltuğa oturur musun? İyi misin?
Hayır.
Tekerlek koptu çocuk. Lan bugün videosu bu kadar.
Tamam.
Mi?
Başka bir günde görüşmek üzere.
Acaba öyle mi?
Adios.
Arkadaşlar son bir sürprizim daha var.
Ha, son bir sürprizi varmış, neyse.
<laughs> Bunun için azıcık sabretmen gerek.
Burada oturup izliyoruz.
Helikopter yapmayacağım. Ne kadar sevsem de yapmayacağım. Merak etme. O konuda güvenebilirsin.
Ha. Odun koyuyor, tabureye oturuyor, üstüne kek koyuyor, odun koyuyor. Kaçıyoruz.
<laughs>
Ya.
Videoyu böyle bir şey. <laughs> Çocuk bir kurumsa gitti arkadaşlar.
Öldüm gitti. Gel buraya, backroom'dan çıktım. Bunun mümkün olduğunu da bilmiyordum.
Yok.
Gel buraya.
Ben dönemiyorum yalnız. Ufak yardım.
Şat.
Yapma.
Al kek ye.
Kuş kuş kuş. <laughs>
Hayır, kaçamadım. Uçmasına izin veremeyiz.
Ne? Aa, ben bozuldu aletlerim.
Yıldızlı. Aferin. Artık bu benim aletim. Oğlum. Ah!
<laughs> O senin aletin mi öyle mi?
Kanka ben onu nasıl becerdim?
<laughs> Şu arkadaşlar şu çocuğun uçtuğu yere bakın ya. Çocuk kartal olmuş.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ters koysana bir onları. Kanka dik koy, dik koy.
Kız.
<laughs> Arkadaşlar son bir sürprizim daha vardı. Buna herkes atladı.
Bir bitmiyor seninkilerde.
Bu son sürprizimdi.
Kanka. Kanka boks eldivenlerini yukarıya bakarak koysana.
Kanka son sürpriz, arkadaşlar son sürprizimin ne olduğunu merak ediyor musunuz?
Hayır.
Ultimatom. Bunu aktifleştirmek için ya yine mi koltuk koyacağım?
Aa.
Küçüğüm, oturamıyorum ki, ben bebek oldum. Büyütün beni. Verin. Gugu gugu aga gugu.
Bebek. Bebek. <laughs>
Ya oğlum bir yapma bak şunu. Bir yapma yapma bak. Vuracağım kafana.
Kanka yanlara da koy.
O kadar yok.
Kanka. Aa! Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar ultimatom çok iyi çalışıyormuş.
Ama yanlardan vuramaz bana o. Yuh.
Neredesin? <laughs> Arkadaşlar çocuk göktaşı oldu.
Neyse bugünlük de bu kadardı. Bay bay.